Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de hatırlatıyorum arkadaşlar. Abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar bir hayli kıymetli. Sayenizde büyümeliyiz. Hedefimizde kırk beş bin abone var. kırk bir binlerden gidiyoruz ve bu yüzden o şefkatli parmaklarınızın çalışmasını rica ediyorum. Gündemimizde Galatasaray var. Bakalım Galatasaray'ın gündeminde neler var. Oldukça yakınım ve bazı bilgiler de toparladım. Sarı kırmızılar devire devire gidiyor. Sanki Mayıslar erken gözüküyor gibi. Ve dokuz haftada sekiz galibiyet bir beraberlik. Şampiyon belli, ikinci kim olacak yorumları yapılmaya başlandı. Sané'nin şov yaptığı karşılaşma, geri döndü karşılaşmayı izledik ve gerçekten keyif verdik. Ya, oldukça da zor müsabaka oldu. Galatasaray geriye de düşse maçı koparmayı biliyor. Gerçi dünkü karşılaşmada geriye düşmedi ama beraberliğin ardından yine ısırdı ve istediğini aldı. Galatasaray Avrupa Kupası'nda iki maç daha kazanması halinde baba bir transfer yapacak. Bu bilgiyi direkt Galatasaraylı idarecinin birinden aldım ve ismini de söylemeyeceğim. Çünkü böyle de söz verdik. Ve Osimhen gidiyor mu? Icardi'nin müthiş açıklaması, daha doğrusu menajerinin açıklaması ve devamında transfer haberlerimizin olacak olduğu videomuz geliyor. Ha, bu arada Galatasaray videolarda sınıfta kalıyoruz arkadaşlar. Bu yüzdendir ki takibatınızı rica ediyorum, istiyorum. Ya muhtemel ismi hemen söyleyeyim uzatmadan, Galatasaray ciddi şekilde Onyedika ile ilgileniyor ve bu transferi bitirmek istiyor. Muhtemel isim de o olacak. Orta sahasını güçlendirmek için bir takviye yapacak Lemina'yı rahatlatmak için. Çünkü Lemina yüzde altmış oranında verimli. Daha doğrusu onu yüzde altmış oranında değerlendiren, ki bu oranda ben belirliyorum, Galatasaray var ve söz konusu transfer için Onyedika için gaza basmış olan Galatasaray var ve isabetli transfer olacağını da düşünüyorum. Gecelerin yargıcı Galatasaray Nuri Şahinli, bakın yeni geldiğinden dolayı söylüyorum ve ligde de istediği gibi gidemeyen Başakşehir karşısında kapanarak oynayan, adam adama pres yaparak oynayan rakibi Başakşehir'i Sané'nin attığı gollerle mağlup etti. Niye önemli biliyor musunuz? Şimdi her teknik direktör değişikliğine giden takımlarda bir kan değişimi söz konusu oluyor ve yansımaları da iki üç hafta devam ediyor. Fakat Galatasaray'ın karşısında kaybeden Başakşehir'in kaybetmediğini söyleyebiliriz. Ne açıdan? Çünkü rakip Galatasaray bu karşılaşmadan olası puan ve puanlarla ayrılmasında tabii ki balla kaymak olacaktı ama kaybettiği takdirde rakibimiz Galatasaray'da yapacak bir şeyimiz yok diyerek üzüntü içine gireceklerini düşünmüyorum. Fakat gerçek şu ki Nuri Şahin'le birlikte ilk maçında Galatasaray'a karşı kapanarak adam adama presli şekilde oynamaya çalışmış olsalar da Sarı Kırmızılar bu gibi engelleri de aşmayı beceriyor. Bunu bir kez daha göstermiş oldu. Ve bu maçın ardından şu dedikodular yapılmaya başlandı. Dedikodu derken kulislerimizdeki dedikodular. Nuri Şahin'le Başakşehir devre arası transfer yapmak zorunda çünkü işler yolunda gitmiyor. Galatasaray'dan iki futbolcuyu istiyor. Yusuf Demir ve Ahmet Kutucu. Zaten Ahmet Kutucu paylaşılamayan isim halinde devre arası Başakşehir'e verilebilir. Ha, Yusuf Demir'i hemen vermeye razı Galatasaray var. Ama Galatasaray içinde inanmadığım bir haberi ortaya attılar. O isim de Yusuf Sarı, Sarı Kırmızıların Yusuf Sarı'yı istediği bilgisi var. Geldi ama dediğim gibi bana geçmeyen bir haber oldu. Yine de aktarayım. Böyle bir dedikodu var. Bakalım Ocak ayında yerli hamlelerindeki dedikodular hayata geçecek mi? Şimdi Galatasaray tarafı Icardi'nin kendisinden ya da menajerinden yeni sözleşme talebi gelmediği bilgisini paylaştı. Bunu da Başkan Dursun Özbek aktarmıştı. Fakat menajeri İtalyan basınına verdiği demeçte zam istiyoruz, aksi takdirde devam etmeyiz tehdidinde bulundu. Ocak ayında muhtemelen masaya oturacaklardır. Yani şimdiden Icardi ne istediğini belirtmiş oldu. Zamlı haliyle sözleşme imzalar. Çünkü sezon sonu bonservisi elinde olacak. Özellikle altı ayın kalması durumunda istediği takımlarla görüşebildiğinden ötürü isteyecek arkadaşlar. İstemesi gayet doğal, isteyecek. E, sakat da değil, sakat olsaydı bu cümleleri zor kurardı. Ve Galatasaray ise biz devre arasını bekleyeceğiz diyor. Evet, devre arasında akla kara belli olacak. Flash iddia İspanya'dan geldi. Barcelona Osimhen'e talip olacak. Lewandowski'nin yerini doldurmak için Osimhen'i düşünen Barça olduğunu aktardılar. Eyvah mı iyi mi dersiniz bilemiyorum. Fakat böyle bir haberi servis ettiler. Ama benim bildiğim Galatasaray Osimhen'le en azından en azından sezon sonuna kadar gidecek. Çünkü o yetmiş beş milyon euroyu bir yerden çıkaracak. Ha, işler Avrupa kupalarında olumlu giderse o zaman başka hiç çıkmaz. Fakat Başkan Dursun Özbek'in sözlerinden yola çıkarsak olağanüstü, yani mükemmel, harikulade bizi şaşırtacak teklifler gelmediği sürece futbolcumuzu göndermeyeceğiz. Daha doğrusu on sekizde olanlar için kullanmış olduğu cümle. Bugün olmaz, Ocak'ta olur. Fakat Osimhen müthiş bir kayıp olmuş olur. En azından altı aylığına yetmiş beş milyon euro verilmemiş olması lazım. Çünkü özel oyuncu olarak transfer edildi ve sezonda tamamlaması gerekiyor ama Barcelona çok bekler mi zannetmiyorum. Ocak ayında işler karışacak hem Icardi için hem de Osimhen için. Galatasaray adına güzel gelişme, U E F A'ya borçsuzluk kağıdını gönderdi. Değerli çünkü hiçbir futbolcu alacaklı durumuna düşmeyecek. Biz alacaklıyız diyerek U E F A'ya şikayette bulunamayacak. Şampiyonlar Ligi'nden de yirmi beş milyon eurocuk geldi arkadaşlar. Kasaya girdi. üç oyuncu ile ilgili yorum yapalım. Napoli'den Anguissa sezon sonu sözleşmesi biteceği için fırsat transferi olarak görülüyor. İtalyan ekibinin yeni sözleşme teklifinde reddettiği bilgisi İtalyan basın tarafından aktarılmıştı. Fakat Singo'yla da aynı menajerle çalıştığında belirteyim. Transfer zor olmayacak.
Malum inatçı bir Napoli başkanı var fakat o da para kazanmak istiyor. Çünkü kozlar elinde olmayacak, sezon sonu sözleşmesi biteceğinden dolayı böyle bir hamleyi bekliyorum. Söyleyeyim arkadaşlar, çünkü gündemde var. Ha, Kislyak orta saha oyuncusu e, geleceğe yatırım transferi olarak düşünülüyor. C S K A Moskova'da oynuyor ve yaşı yirmi, on yedi maçta üç gol beş asistle oynuyor ve Rusya milli takımda da yerini alıyor. Böyle bir durumda söz konusu. Buruk, biz seni alacağız sözünü verdi. İsim Hakan Çalhanoğlu. Siz beni alırsanız ben de gelirim sözü de veren Çalhanoğlu oldu, alabilirsiniz. Çünkü bonservisi var. Fakat her geçen güne olmadığı durumda kayıp günü olarak değerlendiriyorum. Çünkü Hakan'ın da yaşı büyüyor arkadaşlar, yükseliyor. Dolayısıyla hızlı hareket edilmeli. Okan Hoca bir yemekte vermiş olduğu söze karşılık aldı ve devre arası muhtemelen, bakın muhtemelen devre arası sezon sonuna bırakacağını da düşünmüyorum. Bu transfer için yüklenecek olan Galatasaray var ki o zaman da işler değişecek. Dediğim gibi Bodo Glimt maçı var. Bu sayede bakın bu durumda Bodo Glimt de sürpriz takım. Özellikle Norveç Ligi'ni domine eden takımlardan biri ve Galatasaray bu maçı alır, peşi sıra diğer maçında alırsa ki kuvvetli ihtimalde alacak. O zaman her şey sarı kırmızıların lehine ilerliyor olacak. Barış Alper Yılmaz, Barış Alper'le sözleşme yenilendi. Sadece yürürlüğe girebilmesi için Ocak transfer ayı bekleniliyor. Çünkü Ocak transfer ayında e, transfer açık olduğundan dolayı sözleşme yenilemesi T F F'deki yerini almış olacak diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.